Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PES 2021 oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Paris Saint Germain'le oynayacağız. Bakalım neler olacak. Gazamız mübarek olsun. İnşallah bu maçı alırız. Bakalım ne olacak. Orta ceza sahası bölgesine yakınken orta yapmak için pası itti. Tamam. Ben hep ara pasına falan basıyordum ama fark etmez herhalde. Ama ben pası basayım. Ya da fark eder mi? Şimdi bakalım neler gelecek arkadaşlar pasını başımıza. Şimdi Pogba, Marcel verdi pasını Pogba'ya. Pogba da verdi Ronaldo'ya. Şimdi şöyle bir pas. Şöyle bir vuruş. Top dışarıda. Hadi be. Dakika bir gol bir geliyordu neredeyse ama gol olmadı. David De Gea. Şimdi paslı oynuyorlar. Cafu. Cafu. Cafu oynadı Mbappe'ye. Mbappe, gençler defans yapın. Şimdi şöyle bir alalım. Çok çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli bir hata yaptılar. Martial. Şimdi verdik pasımızı. Ronaldo vuruyor ve gol. Ronaldo, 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 Ronaldo si yapıyor. İşte budur. İşte budur. Bakın arkadaşlar burada. Burada verdik pasımızı. Şöyle bir vurdu. Aslında sol tarafa vuracaktım. Kalecinin yönünden baktığımız zaman sağ tarafa. Şimdi hop alabilir miyiz? Alamadık. Aldık. Ya hocam bırak bu işleri, gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar geçen bizden çıkmış tamam. Şimdi bu arada arkadaşlar geçen ben video çektim. Bugün de video çektim. Geçenki PES videosunda kaybetmiştim. Hatırlayamayacak olursanız da gidebilirsiniz kanalıma. Ama siz hatırlarsınız. Benim takipçilerim her zaman hatırlar. Benim takipçilerim çok akıllıdır. Sizler çok akıllısınızdır gençler, eminim. Şimdi bu arada Pirlo geliyor. Pirlo vücudunu da koydu aslan parçası. Lan bir bana çıkmadı lan Pirlo. Aha, şimdi verdik pasımızı. Ronaldo. Ronaldo.
Aa! Kendi oyuncularına vurdurttular. Şimdi kısa köşe vuruşu değil. Verdik pasımızı. Bakın bu taktiği hiç kimseye söylemeyin bak. Bakın. Bakın. Gol geliyordu. Aslında isteğim o değildi. Vurduğum zaman plase gol atmaktı oradan. Ama az daha gol oluyordu yani. Bakalım. Şimdi Cafu aldık. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Bir pasımızı verdik. Mars. Yapma gözünü seveyim. Lan. Şimdi şöyle bir saldıralım. Aman aman aman. Şimdi Ricard. Hiç riski almayacağız. Bugün arkadaşlar kanalıma bu arada video geldi OSM. Onu da kanalıma giderek izlemediyseniz kanalıma giderek izleyebilirsiniz. Van Dijk için verdik pasımızı Şökles. Şökles de verdi Martial. Martial, Messi. Şimdi şöyle bir oynayacağız. Şöyle bir vuracağız ama top dışarıda. Offside bu arada. Hadi be. David De Gea var kalede. De Gea mı De Gea mı bilmiyorum. De Gea. Ben ona De Gea diyorum. Yılların tecrübesi var kalede. Bakalım ne olacak. Yani bir tane gol attık. Bakın. Bir tane kurtarış çıkardı. Bir tane kurtarış yaptı. O da korner taktiğini gösterirken oldu. Yani kornerde kurtardı o topu. Korner taktiği yapmıştım. Olmadı ama top önümüze sekip top oyuncularının defanstan sekip gol atmaya çalışmıştık ama ayağıyla mı vücuduyla mı efsane bir çıkartış yaptı. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Roberto Carlos orada. Sıkıntı yok. Pogba. Şimdi Pogba aferin. Abi çok riskli oynuyorlar bunlar. Hata çok yapıyorlar bunlar. Hata çok yapıyorlar bunlar. Oha be abi yok artık ya. Aga yok böyle bir şey orada atabilir. Çok artistik hareketler yaptım.
Vereceğim ben. Gol. Her zamanki gibi uçtu reis. İşte ikinci golünü attı. İkinci, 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 ikinci arkadaşlar. Çok güzel. İkinci golünü atıyor. Ronaldo. Vay be. Vay be Ronaldo. Yine kendini sahnede gösteriyor. Yine, yine, yine ama yine kendini sahnede gösteriyor. İşte bu. Tamam. Şimdi verdik pasımızı, veremedik. Top yine bize kaldı. Verdik şimdi pasımızı. Şökles, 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 Şökles şöyle bir vuruyor. Kendi oyuncuma çarptı. Olacak iş değil ya. Abi keşke plase vursaydım, hiç aklıma gelmedi. Ama çok plaseleri iyi vuramıyordu galiba. Bilmiyorum ama şimdi Toni Kroos verdi pasını Iniesta. Yılların efsanesini Iniesta'ya verdi. Aa, tamam. Konuşamadım neyse. Lan lan aman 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 oha. İnanılmaz bir kurtarış. Oblak'tan geliyor arkadaşlar. Şimdi aman diyelim. Alabilir miyiz o topu? Alamadık. Defansta çok hatalı oynuyorlar galiba. Aynen. Defansta çok hatalı oynuyorlar. Şimdi Cafu verdi arpasını. Pique. Pique. Bu arada arkadaşlar Iniesta 2010 Dünya Kupası'nda çok iyi kendini, çok iyi bir performansla kendini göstermişti. Bu arada gole gidiyoruz. Vur ve gol! 3-0 yaptık. Paris Saint Germain'in fişini çekiyoruz. Bitiriyoruz. Mahvediyoruz. Ne güzelsiniz çocuklar. Ne güzelsiniz. Dar alanda dünyanın en iyi kalecisini, en tecrübeli kalecisi olan De Gea'yı avlıyoruz. Dar alandan bunu yaptık ya. Helal olsun size. Helal olsun size. Ne güzelsiniz çocuklar. Ne güzelsiniz. Bu arada arkadaşlar 2010 Dünya Kupası'nda Iniesta kendini göstermiş demin dediğim gibi. Hatta diyememiş miydim? Lafımı kesmiştim. Ne? Şimdi verdik pasımızı. Şimdi şöyle bir verdik. Messi. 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 Direkt. Bir pas. Vuramadık. Ah. Yapma be. Direkt patlamazsın ya. Ne oldu lan De Gea? Bunu da yiyordun aslan part. Ha? Ne oldu? Kunduma mı geldin? Ha? Aman aman. Biz kunduma geleceğiz. Aman aman. Şimdi Oblak verdik pasımızı. Messi bizi kim kunduma getiriyor? Biz Beşiktaş'ız kardeşim.
Bizim kalemizi Allah koruyor Allah. Şimdi vurduk. Aman Allah'ım. Ne pis bir vuruş. Ne kötü bir vuruş ya. Abi öyle vurma ya. Abi nasıl deminki şey gol diye vardı ha. Abi deminki benim vuruşum niye direkte patladı ya? Ve maç bitiyor. 3-0 oldu. Bir gol daha atabilirdik. Direkte patladı. Üzgünüz ama biz kazandık mı kazandık kardeşim. İşte bu be. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Biz bu tarafa doğru geldik. Biz bakın o çizgiyi görüyor musunuz? O çizgiye çok yaklaştık. 14'ün yanındaki çizgiyi görüyor musunuz? O çizgiye çok yaklaştık. Video dışında berabere kalsam bile oranın tam ortasında duracağız. Belki de oraya geçeceğiz. Kazanırsak da oranın yanına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.